Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox korku oyunu çekiyorum. İlk defa böyle bir şey test edeyim dedim. Yani sevilirse ben bunu devamlı geçireceğim. İstediğiniz böyle atıyorum böyle ne bileyim işte mikrofonu açarım. Korku videosu söyleyin, onu izlerim. Film izlerim. Ondan sonra böyle Roblox'ta korku oyunu oynarım. Yani korku oyunu da yüklerim. Ama iOS'a uygun bir şey olsun lütfen. O zaman hazırsanız başlıyoruz. İlk önce ben tek oynamayı severim. Çünkü kaç kere bu yapımcının oyununu tek bitirdim sayamadım yani. Şimdi başlayalım. Abi çok heyecanlıyım lan. İlk defa yani YouTube'a atacağım bir korku oyunu oynuyorum. İlk defa. Çünkü ben YouTube'a yeni başladım. Çok olmadı başlayalı. İnşallah yani ünlü bir YouTuber olabilirim. Hayalim milyon abonelere ulaşmak. Neyse ben sözü kesiyorum. Artık oyuna odaklanıyorum. Sonunda gün geldi. Sanırım Maya gündüz otobüs durağında bekliyor. Maya henüz otobüs durağında bekliyormuş ha. Maya da bu.
Hey, you're finally here.
Hey, sonunda geldin.
I'm so excited already. Let's go. The bus is waiting.
Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Otobüs bekliyor. Evet, Maya ile gideceğiz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Şimdi Maya ile gidiyoruz. Abi inşallah güzel bir video çıkar ya. Şarjım da 100 bilerek yüzde yaptım yani. Bu da aklıma yeni geldi yani bu fikir. İnşallah ünlenirim abi. Lütfen ünleneyim ya. Lütfen izlensin.
Looks like we finally made it to the chocolate factory.
Görünüşe göre sonunda çikolata fabrikasına ulaştık.
I'm glad that we can finally visit it.
Sonunda onu ziyaret edebileceğimize sevindim.
I can already smell the chocolate. I'm really getting hungry.
Çikolata kokusunu şimdiden hissedebiliyorum. Gerçekten çok açım.
Come on, let's go to the lobby. I can't wait anymore.
Hadi hadi gidelim artık, dayanamıyorum. Maya sakin, tamam gideceğiz zaten. Arkadaşlar bakın lütfen. Bana istediğiniz kadar güvenebilirsiniz. Artık ne kadar güvenirsiniz size bağlı. Ben YouTube'u hiç bırakmayacağım. O kadar eminim ben kendimden. Bırakmayacağım arkadaşlar. Beni Enes Batur sanmayın. Ben hayatta bırakmayacağım.
Hey, welcome to the Chocolate Factory.
Yemin ederim ki. Hey, çikolata fabrikasına hoş geldiniz.
I will be your guide for the tour, so get ready for a fun time.
Tur boyunca sizin rehberiniz olacağım. Bu yüzden eğlence dolu olacak.
I hope you're just as thrilled as I am.
Çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Umarım heyecanınız benimkine benzer.
Before we start, you need to put on your uniforms.
Başlamadan önce üniformalarınızı giymeniz gerekiyor. Giyelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, bazen yetişemiyorum. Çok hızlı geçiyor çünkü yazılar.
I'll wait outside while you guys change into our factory uniform.
Yetişebildiğim kadar yetişmeye çalışıyorum. Siz değiştirirken dışarıda bekleyeceğim. Tamam. Lan ben niye gelemedim? Bir de birbirimize bakmayalım lütfen. Ben şurada giyindim. Giyindim mi?
Well done. Now, let's take a look at the conveyor belt, where all the magic happens.
Giyindim herhalde. Ya şimdi bütün sihirin gerçekleştiği konveyör salonuna gidiyoruz dedi herhalde. Ne bileyim arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Çoğunu yetişemedim yani de. Yetişebildiğime yetişiyorum arkadaşlar. Abi dur ha.
So, this is where it all begins. To my right, you can see the conveyor belt.
Peki her şeyin burada başlıyor. Sağında konveyör kemeri bulabilirsiniz.
That's where the cocoa beans start their journey.
Kakao tohumlarının yolculuğu buradan başlayacak.
How about you try it yourself?
Neden kendiniz denemeye çalışmıyorsunuz?
First, grab the beans from the box.
Önce fasulyeleri kutudan al. Arkadaşlar bunu ilk defa deniyorum. Bu adamın öbür oyunlarını denedim ama bunu ilk defa deniyorum. Sizlerle beraber birkaç tane daha denemediğimlerim de var yani. Denediklerimi de gösteririm belki isterseniz yani. Pek izleneceğini sanmıyorum. Ben çok izlenen birisi değilim ama deniyorum işte şansımı. Ama inşallah izlenirim. Lütfen ya izleneyim artık. Hep like 1 2 1 2. Abi çok gerek yok like'a ya. Videolara 12 10 tane bak. 10-12 tane like gelse bana yetecek. 10-12 tane like bir de abonelik. Bu kadar, başka hiçbir şey istemiyorum. Abone olsunuz.
Well done.
10-12 tane like gelse videolar kısmına yeter bana yani. Şu video için. Gelirse siz hayatımda gördüğüm en büyük adamsınız. Ne oldu?
Oh no! The conveyor belt seems to be jammed.
Elektrik gitti.
Try to restart it.
Aa hayır. Konveyör kemeri takılmış tıkın tak tak.
There should be a generator in the engine room.
Çeviremedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Motor odasında bir jeneratör olmalı. Heyecanlandım da size böyle video çekerken.
I will wait for you here while you repair the conveyor belt.
Konveyör kemerini tamir ettiğiniz süre boyunca şurada bekleyeceğiz. Nerede bekleyeceğiz oğlum? Hızlıca konveyör kemerini düzeltelim. Bunu ben söylüyorum. Oğlum nerede bekleyeceğiz? Önümü de görmüyorum ki. Ne yapacağım? Oğlum inşallah izlenir ya. Heyecandan şu anda kaç ter döktüm bilmiyorum. Sırf güzel bir video çıkartayım diye. Böyle korku oyunu oynarım. Vallahi oynarım, oynayacağım. Hatta videosunu da çekeceğim. Ondan sonra böyle videolar atacağım. Yani inşallah izlenir. Görünüşe göre sonunda konveyör kemerini düzeltildi. Hadi geri gidelim. Gidelim.
Bir de bu adamın yani oyunlarını öneririm, çok sarıyor.
Nice job on fixing the generator.
Jeneratör tamirinde harika bir iş yaptınız. Teşekkürler abi.
Now, it's time to grab the chocolate bars. Follow me.
Şimdi çikolata barlarını yakala vakti geldi. Beni takip et. Ne diyor oğlum bu bar, ne diyor oğlum? Neyse, odaklanalım. <coughs> Çikolata barlarını yakala. Yakalayalım hemen. Kaç oldu? 2. Ya Minacım bak lütfen bana ufacık keşke bir yardım dokunsa şunların ya. Bak tek tek eğleniyorum, boş ver.
Now place the chocolate bars inside the box and close it.
Şimdi çikolataları kutunun içine yerleştir ve kapat. Bunları mı yerleştireyim? Düşündüğümden daha kolay. Harbiden kolay.
You're doing such a good job. Well done.
Harika bir iş çıkartıyorsunuz. Tebrikler. Teşekkürler. Evet. Şunları hemen koyayım arkadaşlar. Ne oluyor lan? See you. Ne? Neredesiniz mi? Ne alaka?
Huh. I think you're just imagining things.
Ah, sanırım sadece hayal kuruyorsunuz. Allah bana hiç öyle gelmiyor.
I think it's time for you to take a break.
Evet, sanırım sizin için dinlenme vakti geldi. Hakikaten sanırım ya.
Maybe he is right, and we're just exhausted.
Ne bileyim, daha şimdi başlamadık mı? Belki haklıdır ve biz sadece yorgunuz. İnşallah öyledir diyeceğim de.
Don't be such a lazy head. Come on, follow me.
O kadar tembel olmayın. Hadi beni takip edin. Nereye gitti lan bu? Buradan çıktı herhalde. Çünkü başka kapı yok. Nereye gitti lan bu kız? Göremedim. Ben gidiyorum. Ben geri gidiyorum. <laughs> Ben geri gidiyorum. Kendinden çok emin. Kız buradan mı gitti? Yüksek ihtimal buradan gitti değil mi? Yok. Kapalıymış bura. Oğlum, Maya nereye gitti?
It seems like there was a malfunction inside the factory.
<coughs> Görünüşe göre fabrikada bir sorun yaşandı.
The problem's been fixed. So no reason to worry.
Sorun düzeltildi. Yani endişelenmeye gerek yok vallahi. Ne bileyim. Maya'yı hızlıca bulmamız gerekiyor. Nereye gidebilir de? Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz burnum tıkalı da arada ses gelebilir. Yani kusura bakmayın. Biraz öyleyim bu şu son günlerde. Neyse gidelim bakalım. Çok fazla sıcak dikkatimi dağıtmak istemiyorum diyecektim, ne oluyor?
I'm so scared! What is happening here?
Çok korkuyorum, burada ne oluyor? Ne oluyor lan?
There's something really wrong about this factory. I feel like someone is watching me.
Bu fabrikada gerçekten bir sorun var. Sanki birisi beni izliyor.
I want to get out of here.
Buradan gitmek <laughs> istiyorum. Sanırım ben gece uyuyamayacağım.
O kadar da korkunç mudur değil midir tahmin edemiyorum.
Hey, what's going on inside here?
Hey, burada neler oluyor?
I heard a scream, and all of a sudden, you were gone.
Gıda kardeşim bir şey oluyor. Bir çığlık duydum ve aniden yok oldun. Rehberler konuş. Oğlum yine sen burada ne gördün? Ha? Yardım edin. Ha? He? Ho? Yardım edin ne alaka şimdi? Neyse dur şununla bir konuşalım.
Hey guys, you look like you saw a ghost.
Merhaba arkadaşlar. Bir hayalet gördünüz mü? Gördüğünüzü anlaşılıyor.
Someone is following us. You have to help us. Please.
Birisi bizi takip ediyor. Bize yardım etmeniz gerekiyor lütfen.
Oh, don't be silly. Who should follow you guys in a chocolate factory?
Ah, şaka yapmayın. Kim sizi bir çikolata fabrikasında takip etmeli?
What do you think you're doing? Drop everything and get over here, now!
Gel lan böyle. Ne yapıyor olduğunuzu düşünüyorsunuz? Hepsini bırakıp buraya gelin hemen. Hemen koşup bir yere saklanmamız gerekiyor. Acele et.
Just try to hide.
Nereye saklanacağız anasını?
I will get you all, no matter what.
O saklanacak yer var mı? Şimdi ne yaşandı burada? Burada şimdi ne yaşandı arkadaşlar? En baştan mı oynayacağım şimdi ya? Oho, oho, ho, ho, ho. Arkadaşlar ben buralara hızlıca geçip sizi geri açacağım. Şimdilik görüşürüz. Oraya geldim mi? Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar devamına geldim.
And what's this note? Look over here.
Buraya yine yana gelmemiştik şu anda. Devamı burada. Devam ediyorum. Oğlum şuraya mı saklanayım abi? <laughs> Ne yapayım ben burada? Neyse dur, notu oku. Yapılacaklar. Not nerede? Birisi kurabiye yiyor. Ha, not burada. Göremedim. Pardon. Vay vay, bizi sonsuza kadar burada tutmak istiyor.
Do we even have another option? We are trapped in this room.
Gerçekten başka bir seçeneğimiz var mı? Bu odada sıkışıp kaldık.
I can help you escape if you want to.
Eğer istiyorsanız kaçmanıza yardım edebilirim.
I will try to keep the overseer away from you.
Gözetmenin sizden uzak durmasına çalışacağım.
You guys have to hurry. He won't wait any longer.
Eyvallah. Acele etmemiz gerekiyor, artık beklemiyor.
Decide now, quick.
Hemen karar ver, acele et. Kalmalı mıyız, kaçmalı mıyız? Oğlum kaçacağız, ben ne biçim soru soruyorum? Kapıya stay.
Kalsam mı lan? Lan kalacağım lan sizin için arkadaşlar. Devamında ne olacak? Hem merak ettim hem de sizin için şu anda burada kalacağım. O kadar. Normalde olsa ben kaçarım da sırf sizin için kalıyorum ya. Evet arkadaşlar. Sanki bu biraz kısa oldu gibi, değil mi? Yardım eli sonlandı. Yardım eli sonlandı. Bunun devamı gelirse herhalde kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu sanki biraz kısa oldu ama zaten ben bunu daha chatchup'ta yani anlarsınız ya. Daha orada ben edit yapacağım buna. Yani daha çok işim var. Buraları çıkabiliyorsam buralarda bitireyim. Yani İnşallah bu ilk korkum izlenir. Videoda izlerim. Hiç sıkıntı yok. Zamanında bir kere Sıççın miydi? Sıççın'dı sanırım, izledim. Bir arkadaşımla. O yüzden yani korku videosu da izleyebiliyorum. Lan biz buraya çıkamıyorduk. Buraya kadar gelebiliyoruz artık. Neyse. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ben videoyu burada kapatacağım. Yani şurada bitiriyorum videoyu. Şöyle mi? Yani şöyle güzel bir poz vereyim. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Videonun başında demiştim ya hani 12-11 like. O 1000 olarak değil arkadaşlar. Normal 12-13 like. Görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Uhu.